Galatasaray, ligin açılış haftasında Gaziantep FK deplasmanına çıkmıştı. Son 3 yılın şampiyonu, sahadan 3-0'lık galibiyetle ayrıldı. Futbolun doğası gereği herkes atılan gollere odaklansa da sarı kırmızılıların defansif anlamdaki performansı da oldukça tatmin ediciydi. 3 forvette yoktu. Süper Lig'in 1. haftasında kalesine en az şut gelen takımlar ve yedikleri gol sayıları şöyle sıralandı: Galatasaray 4-0, Samsunspor 7-1, Antalyaspor 9-1, Göztepe 10-0. Son şampiyon Galatasaray, Gaziantep deplasmanında 3 forvetinden de yoksundu. Osimhen, Icardi ve Como'ya giden Morata, kadroda yer almamıştı. Hiç umutlandırmadı ancak orta saha ve savunmadaki isimler konusunda sıkıntı yaşamadılar. Galatasaray, deplasmanda olmasına rağmen Gaziantep'i gol atma konusunda hiç umutlandırmadı. Barış Alper Yılmaz, hücum hattında mücadele ederken penaltılarla gidişatı değiştirdi. Cimbom, iyi bir iş çıkardı. Galatasaray, yarın evinde Karagümrük'ü konuk edecek.